Evet, bir taraftan dinleyeyim şöyle Burçin Hanım.
Merhaba.
Ne anlatıyorsun? Heh.
Şimdi artık sonuna geldik inşallah.
İnşallah artık, evet.
Güçlendirmelerimizi görüyorsunuz.
Gaziantep'in tarihi çarşı kültürünün simgelerinden olan Zincirli Bedesten yeniden vatandaşlarla buluşuyor.
Yılların verdiği o yorgunluğun izlerini de siliyoruz. İnşallah şimdi sapasağlam bir Zincirli Bedestenimiz şu anda statik olarak ayakta. Bundan sonra artık o dükkanların son formunu verecek.
1700'lü yıllardan bu yana alışverişin kalbi olan ve bölge halkına hizmet veren tarihi yapı, geçtiğimiz yıl yaşanan depremlerin ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restorasyona alınmıştı. Çalışmaları yerinde inceleyen Gaziantep Valisi Kemal Çeber çalışmalar hakkında bilgi aldı. Restorasyon çalışmalarıyla yeniden ayağa kaldırılan Zincirli Bedesten, 13 Eylül'de başlayacak Gaziantep Kültür Yolu Festivali kapsamında kapılarını ziyaretçilere açacak.
Burası bundan önce nasıl bizim ilimizin en önemli lokasyonlarından biri ise şimdi de açıldıktan sonra da ben şimdi gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Şunun içi tıklım tıklım yerli yabancı turistlerle, misafirlerle dolu. Benim esnafım onlara güler yüzle hoş geldiniz diyor. İşte böyle çok sempatik, herkes birbirine gülüyor, tertipli, düzenli, gayet sağlıklı bir ortam. Şimdi benim gözümde canlandırdığım o, isteğimiz de o, sizin de isteğiniz o. El birliğiyle onu yapacağız.